Günaydınlar hepinize. Ne yapıyorsunuz? Vallahi ben çamaşır yıkıyorum. <laughs> Otelin makinesine suyu böyle dolduruyorum. Şimdi bir tur deterjanla yıkadım. Şimdi durulamak için sadece suyla, deterjansız yıkıyorum. Durulanacak, bir on beş dakikada durulanacak. Ondan sonra yan tarafı kurutmaya alacağım. O zaman da çekerim nasıl kurutuyor. Biraz komik ama eğlenceli. Evet, şimdi suyunu boşalttırıyorum oradan. Suyu gidiyor. Sonra kurutmak istersek şu kapağı açıyoruz. Güvenlik kapağını da açıyoruz. Burada böyle bir mekanizma var. Bu da sıkma işlevini görüyor. Kadınlar ne şanslısınız, görüyor musunuz mu? Evinizde bunlar otomatik oluyor. Böyle pijamalarımızı, kıyafetlerimizi dolaşmış bir şekilde tek tek alıyoruz. Hop, şu ceketimin şeyi, yeni aldığım gömleğin boncuğu kaybolmasın diye içine attım onu tekrar. Neyse, ben bunları ayırıp ayırıp buraya koyacağım. Şöyle bir teknik geliştirdim. <laughs> Çamaşırları şöyle burada kurutuyorum. Öteki çam-, iç çamaşırlarını vesaireleri de böyle güneşe aldım. <coughs> Burada temiz temiz kurusunlar.
Haber kız?
Karınca ona doğru gidiyordu. Görünce yol değiştirdi. Tuk tuk tuk. Yuhum gelir.
Yuhum gelir.
Yuhum gelir. Sen de yuhun gelir mi?
Yalnız gerçekten tam pavyon.
Yuhum gelir pavyonda. Yuhumuz geldi. Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir restorana geldik. Hemen adını söylüyorum. Buonissimo. Buonissimo. Ee, iki tane pizza söyledik. Ee, Gültencim acılı bir pizza istiyor. Devils. Ben de Hawaii pizza istiyorum, ananaslı. Ee, ortaya bir Sezar salata söyledik. Birer kadeh de şarap söyledik. İlk defa yemeğin yanında şarap içeceğiz burada bu arada.
Evet.
Değil mi? Keyifli olacak.
Ben ilk defa...
En son şeyde Den Haag'da içtik.
Aynen. Bir de sahilde içtiğimiz ama o sayılmaz.
Aa, onlar sayılmaz. İki kadeh içtik. İki ayrı yerlerde içtik.
Neyse bugün, bugün içeriz.
Bugün, bugün içme günümüz olsun. Neden olmasın? Öyle. Gelsin gösteririm size de.
Şimdi geldi yemeklerimiz. Benimkisi Hawaii pizza. Gülten salamlı yiyor. Ortada bir Sezar salatamız var. İnanılmaz lezzetli. Ve şaraplarımız var. Hadi bize afiyet olsun. Evet, biz pizzalarımızı yedik. Çok lezzetliydi. Tavsiye ediyorum eğer Phuket'e gelirseniz. Hemen Patong'da Starbucks'tan birkaç dükkan ötede. Ee, şeyi attım zaten. Adını unuttum ama video çektim, göreceksiniz. Şimdi çok güzel bir yere geldik. Mo- Mojito Bar diye. Hemen o da yan tarafında onun. Burada birer kokteyl içeceğiz. Sizle beraber göreceksiniz ne içiyoruz. Kokteyllerimiz geldi. Benimki çükümtırak, şaplık. Gülten'inki de kovayla. <laughs> Afiyet olsun. Ninnoş. Alkol nerede? Hemen bir düzeltme yapıyorum. Burası Mojito Bar değil. Burası Hilton'un ee, şeyi barı mı denir? Hilton'un kendi barı ama burada Mojito Bar diye Mojito Bar diye yazdığı için öyle zannettim. Hani gelirseniz Hilton'un burası zaten daha ee, kolay bulursunuz. Bu arada lezzetli. Bok attım çıkkada falan filan diye ama böyle az bir alkol var içerisinde. Çok fazla vodka yok. Böyle o tatlı şey aroma hoşuma gitti. Güzel. Gülten de beğendi kendisininkini. Burası el yapımı dondurmalar satıyor böyle. Kendi kendine meyvelerden. Kendi kendine meyvelerden demek. Taze meyvelerden yapıyor. Böyle rulo haline getiriyor. Şimdi beraber kivi yapımını göreceğiz nasıl oluyor. Adam kiviyi soyuyor. Ben Kit Kat'lı ve muzlu istedim. Çok lezzetli gözüküyor. Umarım beğenirsem tavsiye ediyorum burası. Neresi adı? Ice Cream Roll Pancake. Beğenirsem burası. Beğenmezsem burayı siliyorum. Hemen Roxana Kafe'nin yanında. Şurada göreceksiniz. Orada aratın. Şimdi dondurmalarımızı aldık. Sahile geldik. Patong sahildeyiz. Burada gördüğünüz gibi Neydi kız? Hindistan cevizi. <laughs> Yuhum gelir. Yuhum gelir. Hindistan cevizi ağaçlarımız var. Efil efil deniz esiyor bir yandan. Buradan ışık ne güzel vuruyor böyle yüzüme yüzüme. <laughs> Bu arada muhteşem bu lezzet. Hep internette görüyordum, YouTube'da falan. Kıskanıyordum. Bir gün ben de yiyeceğim diye ümit ediyordum, yedim. Hı. Sen beğendin mi? Yedin. Sen de görüyordun. Yuhum geldi mi yiyince? Yuhum gelir. Öyle. İyi gençler. Biz burada bitiririz akşamı herhalde yavrum, değil mi?
Aynen.
Hı. Ama güzel bir akşamdı. Pizza yedik, dolaştık, kokteyl içtik, dondurmamızı aldık. Yuhumuz geldi. Hı. Yuhum gelir.
Vallahi.
Yapıştı mı Gülten? Sıcak mı Gülten? Tesettüre gireydin de yapışmayaydım Gülten.
Giyeceğim burkayı, giyeceğim.
Hı. Giymeyince burkayı yapışıyor Gülten. Ede de yapışıyor burada. <laughs> Yuhum gelir Gülten.
Yuhum gelir.
Ay. <laughs> Allah. Şimdi biz tuk tuka bindik. Aa, burası bizim yemek yediğimiz yer bu arada, görmek isterseniz. Böyle bir sürü Arap e, turistler, Rus turistler. Başka ırktan görmedik. Arap ve Rus. Böyle.
Çinli de çok fazla var ya.
Ya onlar turist değil artık. Çekik gözlü onlar aynı bok bana. <laughs> Aynı aynı bok.
Ne güzel anlattın.
Aynı, o aynı bokun kahverengisi o.
Yani lacivert değil miydi o?
Öyle. Ha, bizim kızlar burası mıydı?
Ne yapıyorsunuz siz?
Mesaj. Biz onları kaybettik ama bir daha arasak bulamıyoruz onları.
Yok.
<laughs> Nerede, hangi sokaktan onları bilemiyorum.
Nereye gidiyor? Ha böyle dönüyor.
Şuradan dönecek tabii.
Ben hala alışamadım ya.
Sağdan dönecek ve orada geliyor mesela mesela.
Şuradan.
O da geliyor, karşıdan geliyor hani.
Nereye gidiyor bu? Üstümüze üstümüze. Aa, ne güzel.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler aşkım.
Amcanın aynası yok.
Kime?
Camı yok orada.
Ha.
İnecek aşağı para vermemiz için.
İyisin garibim. Hiç ikiletmedi ama bak.
<laughs> Hiç. Ama dedim ki her gün dedim iki yüz bahta dedim geliyoruz.
Aman dedi iki yüz.
iki yüz euro dedim önce bir.
Ay ne oluyor dedim ben.
Almancı olduğumuz ortaya çıktı.
Yüreğime indi iki yüz euro deyince.
<laughs> iki yüz euroya buraya geldim de.
Anam dedim gittik.
<laughs> Yok yok.
Yokum gelir.
Yataklı tren ayarladım bu arada. Ben bir gün önce gidiyorum. Gülten bir gün daha adada kalacak.
Evet. Evet.
Gülten elenmedi. Ben elenen <laughs> kişi oldum adadan.
Adadan ayrılıyor.
İlk elenen, ilk elenen benim adadan. Ondan sonra şey... E, ben Bangkok'ta bir gün daha fazla geçirmek istedim. Gülten de dedi ki ada çok güzelmiş Fırat, ben bir gün daha kalmak istiyorum. Ondan sonra öyle ayarladık. Yataklı tren. O bir gün sonra gelecek. Ben bir gün önce gideceğim. İnşallah yatarken <laughs> sağ salim.
Başımıza bir şey gelmeden.
Yani çünkü uyku yarı ölüm yani aşkım orada o anda böyle.
Beni korkutma be.
Ama bilemedim. Şey böyle üç dört kat.
Biber gazımla uyuyormuşum.
<laughs> Çarşaflara dolan Gülden.
Şaş.
Ay, ona böyle düğüm mü atıyorsun o Hintli şalvarlarından üç tane üst üste.
Hay Allah, korkarım.
Hayır şey de diyemiyorum. Sana kim ne yapsın diyemiyorum. O kadar güzelsin ki maşallah güzel kızım.
Estağfurullah aşkım benim.
Müsait bir yerde.
Bizi unutma, buradayız.
Kaptan inecek var. Heh, durdu.
He.
Aa, durmadı gidiyor. Ama bunun karşısı zaten. Biletleri elden ele kaptan. Müsait bir yerde. Vallahi adam içeri kadar sokuyor bizi. Allah razı olsun. Hak ettin lan vallahi paranı. Kurban olduğum. Hoppa.
Aşkım. Düşersen çok güleceğim ama.
Düşersen el salla.
<laughs> Üstümden geçme bebeğim.
Şimdi bizim odamız da şöyle. Burası bizim odamız. Şurası da bir kapı ayırıyor. Sabah çok gürültü yapmışlar duyduğuma göre. Gültencim hemen şikayet etti. Ben de şimdi onları fasıl yapıyorum.
Ama sanki gece hiç gürültü yapmadık.
Ha yok abi biz yapmadık. Biz usul.
Hayır.
Bu arada kıyafetlerini perdeye astım, kuruyorlar.
Asla gece gürültü yapmadık.
Asla. Ne yapmadık? Asla gürültü.
Asla.
Yuhumuz geldi uyuduk. Yuhumuz geldi uyuduk biz o kadar. Ne söyleyeyim ben bunlara?
İçinden ne geliyorsa aşkım. Dökül.
Tanrım bana kuvvet ver.
Allah Allah.
Bu aşka, sevgiye gücüm kalmadı. Aşk çemberi sardı <laughs>
İyi geceler.
dört bir yanımı, duymayan kalmadı bu feryadımı. Bu, <laughs> bu gidişle bu aşk bizi öldürür.
Ama bir şey yere değilim.
Koluna bırakma. Sen al canımı, sen al canımı. Koluna bırakma. Sen al canımı, koluna bırakma.
Yeter yeter.
Sen al canımı.
İntikamımızı
Ah, aldık mı kız intikam? Bu intikam nasıl alınır?
Aldık aşkım.
Onlara gösterdik. Gecenin ikisinde yuhumuz gelmeden gene bir gürültü yapacağız. Yuhumuz gelince uyuyacağız.
Aa.
Senin de yuhun gelir.
Yarın sabah erken kalkacağız.
Uyuyacağız.
Karlı bokunu yemeden.
Altıda kalkacağız bu arada. Neyse hadi. Tutma beni. Hadi tutma beni. <laughs> Nasıl yanmışız? Amelemsi. Ama <laughs> ne diyordu Seda abla? <laughs> Günah ayol.
Günah anne.
<laughs> Günah annem. Görüşürüz. Hadi, tamam gayet yeter. Çok güzel bir yere geldik. Dory Kepsap diye bir yer. Ve burada birer kokteyl söyledik. Ben deniz mavisi olandan söyledim. Gülten tarçınlı bir şey söyledi. Şimdi deniyorum sizin için. Görüntüsü böyle. Üstüne bir defne yaprağı ve üstünde de havyarlar var. Oh my god. Wow. Gülten. Böyle bir şey düşürdüm gibi geldi bana. Okey, pipetin şeyiymiş. Wow, çok güzel bir gün geçiyor. Güzel bir kafe, böyle chill yapabileceğimiz rahat rahat. Yan tarafımızda Patong sahil. Bu tarafta Double Tree Hilton. Ve bu mekanın adı da Blue Safran, Mavi Safran diye bir kafe. Wow. Gerçekten çok başarılılar. Son zamanlarda içtiğim en iyi kokteyl, en pahalı kokteyl bu arada. Denemek ister misin? Ya ama çok lezzetli. Nalet karı hiçbir şey beğenmiyor. Onu içmiyor, veriyorum içmiyor. Lanet ayol. Ay Gülten'cim burada mıydınız tatlım? Duyuyormuş. Biz eğlenceye devam. Şimdi yolda elli baht buldum. Çocuğa vermek için bahane arıyorum. Şimdi bana gol pas atmasını isteyeceğim. Ondan sonra ona para vereceğim. Nasıl fikir? Çok güzel fikir. I want one. Go. I want one ne lan? Go. Yeah. Goal. One more. Come, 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 come. One more. Go. This is your child.
Ah, no.
Can I manicure? Ice cream?
Come. Ice cream. Do you know ice cream? Go. One more?
Thank you, thank you.
Go! <laughs> Have a nice day. You're welcome. Yolda elli euro, elli baht bulduk. Parayı almak istemedim çünkü benden fazlasıyla çıkıyor. O yüzden çocuğa bir gol attırdım. Ondan sonra ee, şöyle elli baht kazandı. Burası da böyle yeni yıl, Çin yeni yılı olduğu için bu aylar böyle süslemişler. Şimdi fotoğraf çekeceğiz Gültencimle burada. Ne güzel çıkıyor ışık.
Alla mattina tutto
Günaydın. Yeni bir günden hepinize. Ee, biz hazırlandık, bavulları, bavulları hazırladık. Şimdi özel bir servis ayarladık dün. Bizi Terminal ikiye götürecek, otobüs Terminal ikiye. Şu an sabah altıyı on geçiyor. ikide yattık, beş buçukta uyandık, öyle <laughs> söyleyeyim. Ben çeyrek kala uyandım. Ee, her şeyimiz hazır. Terminal ikiye gideceğiz. Oradan da bir tur ayarladık. Otobüsle dört saat Surat Thani'ye, Surat Thani'den de üç buçuk saat e, Koh Samui'ye, e, adaya geçeceğiz. Bakalım neler bekliyor bizi. Biz şimdi terminale geldik. Şoför bizi bıraktı. on beşinci perona dedi gidin dedi, oturun dedi. Orada dedi bekleyin dedi. Bilet aldık. Bir de ekstradan da yüz küsür bavul parası kitlemişler Gültenciğime. Sefası olsun.
Aşkım öpmeden asla göndermiyorlar.
Sadakan olsun. Hmm. Bir ya kokluyorlar, koklamasalar öpüyorlar, öpmüyorlarsa el...
Asla.
Aa, Tayland.
En, en son nefes aldığımız için.
Tayland. Okey. Şimdi ben ne yaptım? Şöyle bir üçü bir arada aldım. Gülten sade kahve içiyor. Bir de şöyle tavuklu bir sandviç var. Nasıl bir tavuk bilmiyorum. Umarım lezzetlidir. Şöyle bavullarımız, o backpack bilmem neler falan. Sarı pek, <laughs> siyah pek, öyle gidiyor. Hadi bir yiyelim biraz.
Nohutlu muymuş ya?
Şu tarif ediyorum. Yumurta reçeliyle tavuk. <laughs>
Nasıl çiğ yumurta mı bu sarımsak?
I don't know but yumurta şekerli.
Şöyle göstereyim.
Ya neden her şeyin içerisine bir şeker sıkıştırma dertleri var bunların?
Ölecekler. Şeker diye ölecekler. Bunlar diyabetten ölüyordur bunlar.
Hı. İtalyan restoranı bu
<laughs> Yiyeceğiz aşkım. Ekmek.
şerbetli ekmek aşkım mı?
Ama tavuk varmış. Öyle diyorlar. <laughs> Gingar.
Yiyeyim galiba.
Tavuk tozu mu bu, ne bu? Tavuk tozu gibi. Dur bakayım da sıcak su alayım oradan, bir şey alayım.
Öleceğim. Ah. Şurada ısırmaya korkuyorum. Yuttum ama gel gör nasıl yuttum.
Değil mi? Hevesim kaçtı kahvaltıya yönelik.
Ya o kadar özledim ki kahvaltıyı. O kadar özledim ki kahvaltı yapmayı. Bu nedir ya?
Ne yok.
Adamlar tavuk yiyorlar sabahın köründe.
Bir de ambalaj şeyini bastırmış, üstüne koymuş götüm. <laughs> Şeyini yapmış kendi sticker'ını. Neyse. Şarjımızı burada yemeyelim bu çirkin. Tövbe ya Allah'ım affet ya Rabbim. Çirkin kahvaltıyla görüşürüz o. Yok biz dayanamadık, gittim değiştirdim bir tanesini, çilekli kek aldım böyle. Hmm, yam yam yam. Amcam geldi, sigaramı verdi. Hoppa. Kapı. Kedi modeli gözlüğü var amcanın gözünde. Ve uçları sivri sivri. <laughs> Emin değilim, komik oldu. Gülten de hemen şu şunun arkasında şurada bir yerde görünmüyor. Çok yorgunuz. Beşte kalktık. Ama kalkacak birazdan. Koltuklar bir geniş. Bir geniş, şimdi içeri girince çekeceğim size. Böyle geliyor. Burası geniş koltuk. Tekli koltuklar da var ama biz burada bayağı yayılacağız böyle. Rahat mısın?
Mükemmel. U S B charger var.
Güzel. Really? Wow.
Eğer çalışıyor mu bilmiyorum da deneyelim.
Deneyeceğiz. Kontak çalışıyor şu an. Perfecto. I like it. Kayboldun koltuğun içine şu an. Aa, şimdi bir yerde mola verdik. Nerede olduğumuzu bilmiyorum. Bayağı kalabalık yemekler satıyorlar. Ben yemek almadım. Daha kahvaltı yapmadığımız için uyumuşuz bu arada. Çok rahat koltuklar falan. Şöyle bir papaya aldım. Taze kesilmiş. Bir de şöyle bir meyve aldım. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Böyle parça parça doğranmış.
Mangoya benziyor. Ham mango da olabilir. Tam emin değilim. Yiyince göreceğim. Önceden bir sigara içmeyi tercih ediyorum. Maymun gibi olduk ama keyifli geçiyor. Yolculuk güzel geçiyor yani. Rahat rahat uyuyabiliyoruz. O Bangkok'tan geldiğimiz zamanki o sefaleti çekmiyoruz en azından. Güzel tarafından düşünelim. Ee, öyle şimdilik güzel geçiyor. Bir iki saat geçti. Sanırım bir iki saatimiz daha var. Ee, sonra feribotla Koh Samui, Samu, Samui adasına geçeceğiz. Ondan sonra Koh Phangan adasına geçeceğiz. Bir gün, yarın geçeriz Koh Phangan'a. Çünkü orada parti var. Moon Party var. Moon Party'yi de kaçırmayalım dedik. Gelmişken onu da deneyimleyelim. Bir gece orada kalacağız, sabahlayacağız. Ondan sonra Koh Samui'ye geri döneceğiz. Samui, Samoa bilmiyorum. Neyse şimdilik bu kadar. Ben sizi gelişmelerden haberdar ederim. Ama güzel geçiyor yolculuğumuz. Bu tur şirketin adını vereceğim size. Eğer gelirseniz siz de bu tur şirketiyle beraber gezersiniz. Çünkü gerçekten çok konforlu. Şimdiye kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Görüşürüz. Siz bunları görmediğiniz sandviç aldım. Şöyle ben somonlusunu yiyorum. Gültencim de yumurtalısından aldı, onu yiyor. Keyfin yerinde mi tatlım? Bu çok güzel geçiyor değil mi? Neydi bu turun adı? Asla bilmiyorum. Tamam, bul- bulursak bulacağız, koyacağız. Aşağıya linki, yalanlarımı yiyeyim. Onu okuyacağım, ben şaşı olurum. Neyse bir sandviçimizi yiyelim. Görüşürüz. Evet, sizi güncelliyorum. Şimdi biz e, şeye geldik, transfere geldik. Bu arada şirketin adı Pihantip diye yazılıyor. Onun fotoğrafını çekip bileti göstereceğim size. Buradan on beş dakikamız varmış. on beş dakika sonra artık şeye gidiyoruz. Adaya geçiyoruz. O da bir iki buçuk saat falan sürecek. Gülten bir lavaboya gitti. Ee, ben de orada değerlendiriyorum, sigara içiyorum. Bakalım güzel geçecek gibi, çok heyecanlıyım şu an. Ada çok güzel çünkü gördüm resimlerini, videolarını. Siz de göreceksiniz, eminim siz de seveceksiniz. Görüşürüz. Şimdi gemimize bindik, yerimize yerleştik. Size bir manzarayı göstermek istiyorum. Ortadaki karanlığın ne olduğunu çok çözemedim. Aynısı orada da var. Petrol çıkartıyorlar ya da çok mu derin bilemedim. Orada da dolu var.
Şimdi buranın kantinine geldim. Böyle atıştırmalık bir şeyler var. Burada çikolatalar falan var. Serin bir şey istersen buradan alabilirsin. Burada hot dog yapıyorlar. Enteresan şeyler var. Adını öğrenmek isterseniz. Burada matcha latte var. Burada kruvasanlı, salamlı kruvasanlar var. Ama bunlar bana göre değil. Hmm, bu olabilir. Şundan alayım. Burada sandviçler var zaten. Şöyle tavuklu pilav, üstüne de yağda yumurta. altmış beş baht. Bakalım nasıl lezzeti güzel mi? Çantalardan <laughs> bize çok yer kalmadı. Ama onlar sağlıklı olsun. Şükürler olsun. Şimdi yemeğimizi açalım. Bakalım tadı nasılmış. Hmm. Bir yerlere bir şeyler dökmeden. Şöyle. Gülten yemeyecekmiş. Sonra yiyecekmiş. Aç değilmiş daha. Sadece ben yiyeceğim. Pilav gene haşlama, tadı tuzu yok. Hmm. Tavuğu acı yapmışlar. Yenir. Hadi kapatıyorum ben yayını. Gene biz tuk tukumuza bindik.
How long you will be staying here? Five nights.
Otele doğru gidiyoruz. Burada bir çift daha var. Ondan sonra buradan şeye gideceğiz.
Yeah, it will, I will be staying here till twenty-ninth and he will be leaving day before.
Ee, şu an otele gidiyoruz. Böyle bir soğuk suya falan atmak istiyoruz kendimizi. Çok yorulduk.
We are living in Holland.
Bakalım ne yapalım.
Yes, yeah.
Öyle.
And, and you guys?